İsrail ordusunun işgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentinde bazı camilere baskın düzenlediği ve tarihi Nasr Camisi'ni ateşe verdiği belirtildi. Filistin resmi ajansı WAFA'nın haberine göre İsrail ordusu Nablus kentindeki birçok camiye baskın düzenleyerek tahrip etti. İsrail askerleri Nablus kentinin Eskişehir bölgesindeki tarihi Nasr Camisi'ni ateşe verdi ve itfaiyenin yangını söndürmesini de engelledi. Bu durum alevlerin geniş bir alana yayılmasına neden oldu. Görgü tanıkları yangının imam odasını tamamen küle çevirdiğini, caminin halıları ve dış cephesinin de zarar gördüğünü aktardı. Sosyal medyada İsrail askerlerinin büyük bir birlikle Nasr Camisi'ne baskın düzenlediği görüntüler paylaşıldı. Nablus'un en önemli tarihi yapılarından Nasr Camisi, Roma döneminde bir kilise olarak inşa edilmiş, 1187 yılında Haçlılara karşı kazanılan zaferin ardından camiye dönüştürülmüştü. Filistin Vakıflar ve Dini İşler Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Eskişehir bölgesindeki camilere yönelik baskınlar, yapılan aramalar ve Nasr Camisi'nin kundaklanması kınandı. İsrail ordusunun gece saatlerinde kente girerek Nasr Camisi'ni ateşe verdiği ve Nablus Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerinin yangına müdahale etmesini engellediği belirtilen açıklamada, işgal güçleri önceden haber vermeksizin Eskişehir'deki birçok camiye baskın düzenleyerek içeride büyük bir tahribat yaptığı ifadeleri kullanıldı. Nablus Vakıflar Müdürü Nasır Selman da yaptığı açıklamada, İsrail'in Nablus'taki camilere yönelik vahşi saldırıları, özellikle de tarihi ve kültürel öneme sahip Nasr Camii'nde yaşananlar, işgalin kutsal mekanları ihlal etme konusundaki pervasızlığını gözler önüne seriyor, dedi. Selman, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü başta olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlara İsrail'in dini ve tarihi mekanlara yönelik ihlallerini durdurmaları çağrısında bulundu. Öte yandan İsrail ordusu Batı Şeria'nın çeşitli kent ve kasabalarına düzenlediği baskınlarda çok sayıda kişiyi gözaltına aldı.